Ekranları karşısında bizleri izleyen çok kıymetli izleyiciler, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ederken sektörün önde gelen önemli isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler Şırnak merkezdeyiz, pekala neredeyiz? Marketçilik alanında hizmet ve faaliyetlerini sürdüren Kerem Bey'in yanındayız. Öncelikle Kerem Bey kimdir?
Kerem Bey, Şırnak'ta doğup büyüyen, kırk iki yaşında, beş çocuk babası.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Teşekkürler bütün insanlarınkini inşallah.
Amin.
E, ticaret sektöründe e, ben uzun zamandır ticaret sektöründe aktif olarak çalışıyorum. Normalde e, süpermarket işletiyorum. Yalnız Şırnak'ta, turizmde, ulaşımda, hazır giyim sektöründe de iştiraklerimiz var. Aile şirketlerimiz var. E, böyle çalışıyoruz.
iki bin on dörtten bu yana market alanında faaliyetlerimiz var.
E, tabii iki bin on dörtten bu yana da bu sektördeyim. Ondan önce giyim, otomotiv, e, aynı zamanda turizm ajantalığı, yani bu işlerde bir tic-, tüccar insan için iş seçme biliyorsunuz çok şanslı olmuyor.
Evet.
Ticarette ulaşınca ticaret erbabı için ticaretin her zaman kolları, iştirakleri, girişimleri olabiliyor. Bir de ticarete genç girdiğimizden yani <laughs> daha çok vaktimiz var. Böyle devam ediyoruz. İnşallah daha ilerleyeceğiz. Artık hatta e, hazır e, tüketicilikten artık üretime girmeyi düşünüyoruz memleketimizde.
Ne üretimi düşünüyoruz peki Kerem Bey?
E, e, vallahi şu an için e, mesela çimento fabrikası açmayı düşünüyoruz memleketimizde. Plast-, plastik fabrikası açmayı düşünüyoruz.
Şahane.
Çünkü memleketimizde zaten bunların oldukça maden stoğu var.
Bir eksikliği var.
Yani bunları hayata geçirebileceğimiz kapasitemiz, potansiyelimiz var.
Elimizde donörlerimiz var kullanacak.
Tabii el birliğiyle, el birliğiyle vererek e, Şırnak'taki iş adamlarıyla bunu da hayata sokmayı düşünüyoruz.
Peki ne zaman düşünüyoruz bu büyük çalışma faaliyetimizi?
Önümüzde bu sanayi odasının seçimleri var. Lokomotifin başına geçtiğimiz zaman, dümenin başına geçtiğimiz zaman inşallah Şırnak'ın elli yıldır durağan olan ekonomisini bir elli yıl ileriye çok ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde taşıma projemiz var. Onun için de önümüzdeki seçimleri bekliyoruz.
Biraz da böyle marketimizin içerisindeki ürün gruplarımızı da söyleyelim isterim ben.
Ceylan Hanım, şimdi biz özellikle müşterimize her zaman, yani bütün insanlarımıza daha doğrusu en kalitelisini, en güzelini, en uygun fiyata ulaştırabilme amacıyla hizmet ediyoruz. Özellikle dediğiniz gibi et bizim bölgede yaylalar olduğundan daha böyle kaliteli, lezzetli, daha sağlıklı, tabii hijyenik koşullarda ulaştırmaya çalışıyoruz.
Ve lezzet bakımından mı daha lezzetli olur?
Mesela bugün de günlerden çarşamba. Biz bugünlerde özellikle müşterinin alım gücünü biraz daha desteklemek için bazı ürünlerimizi maliyetin altına satıyoruz. Bugün birazdan göreceksiniz zaten aşağı indiğinizde biraz kalabalık var. Yani birçok ürünü maliyetinin altında satıyoruz ki tüketici ulaşabilsin, insanlar evine alıp götürebilsin. Yani bunda bizim de bir katkımız olsun diye çarşamba günleri özellikle böyle bir çalışma yapıyoruz.
Peki biraz da tüketicinin de merak ettiği sorular olduğundan dolayı sebze ve meyvelerimizi nereden tedarik ediyoruz?
Ee, şimdi e, Ceylan Hanım, bize en yakın tedarik bölgesi Mersin, Akdeniz bölgesinden alıyoruz. Yine dediğim gibi bunların yerli olanı var, mevsimlik olanı var, ithal gelenleri var. Yani bunlar da yine dediğim gibi en kaliteli, en uygun, en hijyenik neyse onu tekrar tüketicimize ulaştırma gayreti içerisindeyiz. Dediğim gibi bugün belki normal günlere nazaran biraz daha
Kalabalık ve yoğun.
e, reyon gevşek durabilir. Çünkü dediğim gibi bugün insanlar fiyatlar uygun diye daha fazla alıyorlar.
Evet.
Reyonlar boşalabiliyor. Yani normal günlerdeki albenisi daha fazla.
Peki Kerem Bey, ürünlerinizde zaman zaman kampanya yapıyor musunuz? Yapıyorsanız bunların günleri değişkenlik gösteriyor mu yoksa şey diyor, şey diyor muyuz? Cuma'dan Cuma'ya kampanyalarımız oluyor, mutlaka takip etsinler der miyiz? Ya da
Şimdi şöyle Ceylan Hanım, az önce de söyledim. Bugün çarşamba günü, biz çarşamba günleri özel, yani müşterimizin daha önceden hazırlıklı olduğu yok çarşamba günleri, ama bunun dışında da yine dediğim gibi insanlar tüketebilsinler, ulaşabilsinler, ihtiyaçlarını karşılayabilsinler diye zaten her zaman kâr marjımızı minimumda tutmaya çalışıyoruz ki dediğim gibi sonuçta e, halkımıza hizmet ediyoruz, vatandaşımıza hizmet ediyoruz.
hiç değişmez o zaman, fix. Evet.
Ha, bu bizim de kazanmamız lazım ama bunu minimize tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Dediğim gibi ama çarşamba günleri bazen maliyetimizin altında da bazen tedarikçilerle de e, anlaşarak fiyatları maliyetin altında satıyoruz ki insanlar özellikle temel gıda malzemesinde tabii mesela çaydır, şekerdir, yağdır, herkesin ihtiyacı var.
Daha kolay bir şekilde alışverişlerini yapabilsinler. Evet.
Alabilsinler, daha kolay alabilsinler diye bazen karımızdan hatta e, maliyetin altında satıp e, insanlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz.